Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi bir yılında dünya futbolunda olan en komik olayları izleyip tepki vereceğiz. Şimdi videoya başlayalım. Ama önce videoyu beğenin ve daha fazlası için kanala abone olun. Video nerede lan? <laughs> iki dakika ciddi olamadık değil mi? Bir gol sevinciyle başladı. Oh! Bayrağı kırdı. Şaka gibi. Vardy. Bir de gülüyor bak, bayrağı kırdı gülüyor. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum adamlar bayrağını kırdı. Niye gülüyorsun? Bak kapatacak başka yer bulamamış. Maçtan sıkılmış herhalde, gözleri kapatıyor. Mourinho soyunma odasına giriyor. Tottenham. <laughs> Futbolcuyu çıkardı soyunma odasından. Acaba ne yapıyordu içeride? Bakın bu çok komik. Gerçekten çok güldüm. Maçın başında protesto için ne olduğunu bilmiyorum konunun. Maça başlamıyorlar. Sonra iki futbolcu unutup başlıyor hızlıca. Bayağı komikti. Burada V A R sisteminde futbolcu da yaklaştı o bölüme. Ve sarı kart yedi. Gelmedim çizgine diyor ama saha dışına çıktı. Saha dışına çıkması zaten yasak. Yani o seviyede bir futbolcu bunu nasıl bilemez? Güzel bir çarpışma. <laughs> Abi topu attın. Tekrar koştun. Tepkiler de çok iyi bak. Abi madem koşmayacaksın niye atıyorsun?
All really, it's just uh, emotions, drama.
Koşacaksın niye koşmuyorsun? Hızlı atıyorsun falan, değişik bir şey oldu orada.
See, there you go.
Yine bir röportaj vakası. <laughs> Pası veremedi. Top ayağına dolandı. Bir de sonrasında bileği de burkulmuş. Bak kötü oldu. Yine korner, korner bayrağını söken bir futbolcu. Bu nasıl pas lan?
Joshua, Joshua Kimmich.
Neuer.
Kimmich. Ich. Yes. Kimmich.
Joshua Kimmich. Ne o? Yüzük mü? Parmağında yüzük var muhtemelen. Aa. Yüzük gitti. Bir daha arıyorlar onu bak. Dur adam yüzüğü sağdan bıraksın şimdi. Karısından çocuğundan fırça yiyecek bir de <laughs> eve gidince yüzük nerede diye. Buldu. Sonunda buldular bak. Sevindim. Vallahi kendi yüzümmüş gibi sevindim.
Are you going to sleep lonely tonight?
Um, uh, yeah.
You're not taking a girlfriend at home right now.
Bu neydi?
You didn't score a hat-trick.
Didn't score, no.
Okay, that was it. Thank you very much. <laughs>
Thank you. Ronaldo'ya maskeni tak dedi. Oo, kadındaki lükse bak. Ronaldo'ya maskeni tak diyen hayat bize ne yapmaz düşün artık. Ronaldo'ya ya şaka gibi. Gitti uyardı bildiğin maskeni tak dedi. Hiç hoş bir görüntü değil. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kart aldı. Almaması gerekiyor. Dur dedi hakem. Kartı alıyor, elini uzattı. Ne alaka? Tabi oyuna girmenin heyecanıyla. Ya bu ondan daha da komik. Neuer. <laughs> Kart artık, kartlık o hareket. Es geçti, görmedi. Yapma ya. <laughs> Neyse sonra geldi. Vurdu Allah'tan. Kevin De Bruyne çok yakın diyor. Bak diyor.
ten yards, De Bruyne.
Çizgi orada diyor.
I think he's got a point.
<laughs> Mbappe'nin tepkisi çok iyi. Saçını taradı. Yani olmayan saçına dokundu diye saçım bozuldu. Bak. Videonun başındaki vakadan bir tane daha. <laughs> Gülüyor bir de. Arkaya bir top. Niye bırakmadın şimdi o adam o topu? Bıraksan vuracaktı yani. Benzema Reis sinirlendi.
This is James, there's no look at it. There you go.
<laughs> Güzel bir kafa pası. Bir penaltı. Panenka denedi, olmadı. <laughs> Panenka da patladı arkadaşlar bildiğin. Kaleci yatmadı. Bir de yavaş vurdu ya. Biraz fazla yavaş vurdu. Kaleci elinden kaçırıp bir daha vurdu. Bu da barajın arkasına yatıyor. Sağa mı yatsam sola mı yatsam bilemedim dedi. Hakem vurdu. Bir de devam ediyor bak. Hakemden dönen top. Bir şey yok, bir şey yok, devam. Ah! Bir şey diyeceğim, o hücum oyuncusu kaçırdığı gole bak. Ver diyor, taç at. O da kullanmayacağım. Sorun ne dedi, çağırdı. Hakem buraya gel diyor. Benlik bir şey yok diyor da. Bir orta. Herkesi açtı. Oo. Hem kendi kalesine hem çok kötü. Of. O sesi duydunuz mu? Ses çok yüksek ve yani canımı acıttı buradan. Bak yatırdın bunu mis gibi. Kendi düşmeseydi. Sinirlendi. Messi. Oo. Messi reis. Hakemle. Hakem diyor bir daha yapma. Yapma yani. Ronaldo, Mbappe.
Well, Holding is going to hurl himself into Michael Oliver's book there.
Orada bir karışıklık oldu. Sıfıra doğru iniyor, penaltı. Bak bu net penaltı.
Geldi üzerine çıkıyor. Kart göreceksin reis. Bir de laf sokuyor. <laughs> on sekiz yaşında mısın diyor. Faul var orada. Kalkarken bir daha düştü. <laughs> Ya çok iyi. Aubameyang'dan penaltı ve güzel gol sevinci.
Resumed by the magnificent Pierre-Emerick Aubameyang.
Kafayla indirdi. <laughs> Neuer tam bir çılgın ya. Oo. Marcelo'ya
Target. Uh, did you love that sort of stars and ice slide from Marcel?
müthiş bir <laughs> çalım da atmadı ki adam. Müthiş bir çalım diyeceğim. Adam top sürüyor. Marcelo niye gittin yattın oraya anlamadım ki. Messi oyunu bıraktı. Kaleci ile defans arasında bir anlaşmazlık. Basan da yok. Kimse gitmiyor topu almaya. Sonra kaleci geldi. Bak ama bu kavga sebebi. Yani mahalle maçı yapmıyorum. Biraz saygı duy adamlara. <laughs> Direkten dönen top kaleci yanlışlıkla kurtardı bak. Kaleci olmasaydı yine pembeli futbolcuya gidiyordu sağ tarafta. Gören görmüştür. Şu tarafa dön diyor ya. Hani geriye oynama. Taç atışlarını geriye oynayanları hiç sevmezler. Yine ilginç bir pozisyon. Burada da Inter'le bir maçta.
He's been outstanding down that left flank for Inter.
Sarılın ya, ne güzel işte. Bu maçın ortasında da sarılmayın ama.
The milestone maker for Spain is denied by since his Spain debut.
Ramos kaleci kurtardı.
The European record holder this time, and he's fluffed his second spot kick.
Çok belli ettin ama oraya atacağını. Bir daha kullandı, yine belli etti ya.
Would you believe it?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ramos seri üzgün. Kaleciye geri pas. Ne? Gol mü? He, Allah'tan değil.
Not sure what he saw there, but that could have been a horrendous out.
Bunu gol atanlar da var yani. O kadar da komik değil. Sorun yok. Korner yani. Devam. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz komik, eğlenceli tepki videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenin ve gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.